Uzun süredir siyasetin gergin ilerlemesi, Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçiminin de uzun süre başa baş ilerlemesinin ardından daha da gerilen vatandaşlar seçimin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanmasının ardından sokaklara döküldü.
Gördük neler, baştayken gölgeler, değişti dengeler.
CHP önünde provokasyonların da etkisiyle CHP'lilerle AK Partililer arasındaki sürtüşme yer yer kavgaya dönerken meydana gelen olaylar polisin önlem alması ve başta CHP milletvekili Mehmet Tahtasız olmak üzere altılı masayı oluşturan partilerin il başkanlarının da girişimiyle büyümeden engellendi. CHP'li gençler parti yöneticileri tarafından parti binasına sokulurken bazı provokatörler tarafından atılan sloganlar caddenin diğer kısmından atılan sloganlar da amacına ulaşamadı. Milletvekili Tahtasız ve altılı masayı oluşturan il başkanları ellerinde bayraklarla parti binası önünde olaylara müdahale etti. Vali Mustafa Çiftçi'yi telefonla arayarak göreve davet eden milletvekili Tahtasız, "Valiyi arıyorum, emniyet görevini yapıyor" diyor. Emniyet ne olur görevinizi yapın, taşlayanları alın dedi.
Arıyorum, emniyet gerekeni yapıyor diyor. Emniyet ne olur gerekeni yapın. Taşlayanları alın buradan. Bu memleket bizim. Bizim dedelerimiz de Çanakkale şehitleri.
Olaylar sırasında Gazi Caddesi trafiğe kapatılırken CHP binası etrafında da şerit çekilerek taşkınlık yapılması önlendi. Göstericilere seslenen milletvekili Tahtasız, "Bu memleket bizim, bizim dedelerimiz de Çanakkale şehidi. Hep birlikte sevinelim. İlla birimizin ölmesi mi gerekli? Hani hepimiz kardeştik, böyle mi oluyor? PKK en büyük şerefsizdir" şeklinde ifadede bulundu.
Ayıptır, günahtır ya. Neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Hep beraber sevinelim. Buyurun. Emniyetçi arkadaşlar, alacak mısınız buradakileri? Kapatacak mısınız burayı? İlla birimiz ölelim mi burada? Yazıktır, günahtır ya. Hani Çorum hakkını alamıyor diyorsun. Nasıl kardeşlik? Böyle mi oluyor? Böyle mi oluyor kardeşlik? PKK en adi şerefsizdir. PKK şerefsizdir.
Ya bana döndüreyim de gerekeni yapın ya.
Abi Cemil abi.